Öncelikle bu güzel kongreyi düzenleyen, emeği geçen herkese ve katılımcılara çok teşekkür ediyoruz. Ee, konumuz sağlık için vazgeçilmez kaynak su. Bu konuşmanın öncesinde Sayın Rektörümüzün de büyük desteği ve ilgisiyle, katkılarıyla e, Fen Fakültesi Kimya, Biyokimya ve Biyoloji Bölümü öğretim üyeleriyle birlikte ortak e, hazırlamış olduğumuz bir kitapçığımız var. Oradan kimi önemli notları size aktarmayı amaçladım. E, su hepimizin bildiği gibi yaşam için vazgeçilmez bir kaynak. Onun e, değeri her şeyin üstünde. İnsanoğlunun ilk yerleşim yerlerinde bile bunların izlerini görmek mümkün. E, su hastalık ilişkisinde ilk kez Doktor Snow'un çalışmalarıyla e, kimi hastalıkların insan bünyesine taşınabildiği bulunmuş ve akabinde bin dokuz yüzlü yıllarda su arıtma sistemleri gündeme gelmiştir. Günümüzde su çok önemli bir konu haline almıştır ve ülkeler arasında politikaları belirleyen bir meta haline gelmiştir. Bu nedenle de Dünya Su Forumu doksan yedi yılından başlamak üzere her üç yılda bir toplanmıştır. iki bin on ikide de ülkemizde düzenlenmiştir. iki bin dokuzda. Daha sonrasında, daha öncesinde Dünya Su Günü olarak da yirmi iki Mart günü kabul edilmiştir. Suyun önemini herkese duyurmak, bu konudaki e, bilinmeyenleri açıklamak için. E, rakamlar biraz maalesef ben bu kontrolünü yaptım ama biraz şey çıkmış. Günlük e, alımımız, e, su alımımız toplam iki litrenin üzerindedir. Ama tükettiğimiz su ise yine iki buçuk litreyi bulmaktadır. Dolayısıyla tükettiğimiz su kadar suyu bünyeye almamız gerekmektedir. Yeryüzünde ise yüzde yetmişlik bir kısmı kapsasa da su, dünyada toplam miktarı dünya kütlesiyle oranladığımızda daha küçük kalmaktadır. Bunun da ancak binde birlik bir kesimi e, temiz, kullanılabilir, güvenli su olarak karşımıza çıkmaktadır. E, suyun dağılımına baktığımızda temiz ve kullanılabilir güvenli suyun binde bir, e, birin altında olduğunu bu tablodan da görebiliriz. Doğal Hayatı Koruma Derneği'nin verilerine göre günümüzde çok sayıda insan güvenli suya ulaşamamaktadır ve ne yazık ki bu rakam giderek artmakta ve katlanmaktadır. Bir ülkenin su zengini sayılabilmesi için yıllık on bin metreküpün üstünde su, e, kullanılabilir suya sahip olması gerekir ki ülkemiz ne yazık ki bu değerin oldukça altındadır.
Şimdi içtiğimiz sulara dönecek olursak, e, yumuşak su dediğimiz kalsiyum, magnezyum, demir, mangan içerikleri belli bir düzeyin altında olan e, ve yer altından e, kayaçlar arasından yüzeye çıkan sulardır. Bu iyon içeriği belli bir değerin üzerine çıktığı zaman maden suyu olarak bildiğimiz sular oluşturur. Suda çok sayıda kirletici var ne yazık ki. Bunları gruplarsak organik, inorganik kökenli kirleticiler, bulanıklık yapan maddeler, mikroorganizmalar ve radyoaktif maddeler olarak beş grupta toplamamız mümkündür. Dünya Sağlık Örgütü tarafından belirlenen standartlara göre bu suların içeriği düzenli olarak, yasal yönetmeliklerle düzenlenmiş olarak periyodik bir şekilde yapılmaktadır. Ülkemizde de iki bin beş yılında insani tüketim amaçlı sular hakkında yönetmelikle bunlar tanımlanmıştır. Bu yönetmeliğe günümüze dek kimi ekler değişik tarihlerde yapılmıştır. E, bu yönetmeliğe göre çok sayıda metal, e, iyon e, ya da bileşik için belli sınırlar, üst limitler belirlenmiştir. Gördüğümüz gibi çoğu bunun mikrogram bölü litre düzeyindedir. Oldukça düşük düzeylerde olması istenir veya hiç olmaması istenir. E, bu standarda uygunluğu daha önce belirlenen sular içinde bu kalitenin korunup korunmadığını anlamak için yapılan kimi testler de mevcuttur. Şimdi e, bir bardak suyu aldığımızda bunun içilebilir, güvenli olup olmadığını kimi basit fiziksel testlerle de deneyebiliriz. Öncelikle e, berraklığına, rengine, kokusuna, tadına bakarız. Sıcaklığına bakarız. Temiz bir şişeye alıp berraklığını kontrol ederiz. Hafifçe ısıtıp koku analizi yaparız. Eğer e, bir koku varsa bu içeriğindeki hidrojen sülfürden kaynaklanmış olabilir. O zaman tadına baktığımızda da bu kekremsi tat kendini belli edecektir. Suyun lezzetini veren içeriğinde çözülmüş olan gazlardır. Özellikle de karbondioksit gazı. İyi bir lezzet için bunun üç yüz miligram bölü litre düzeyinde olması istenir. Suyun lezzeti daha çok sıcaklığa da bağlıdır. Çözülmüş gazların miktarı da sıcaklığa bağlıdır. on iki derecede lezzeti en iyi korunmuştur. Suda e, patojen mikroorganizma kesinlikle bulunmamalıdır. Patojen olmayan mikroorganizmaların da belli bir düzeyin altında olması istenir. Bunlar biyolojik testler grubuna girmektedir.
Bunların dezenfeksiyonu için çeşitli yöntemler uygulanır. Klorlama, ozonlama, ultraviyole ışınlama, damıtma gibi. Burada klorlamanın kimi kalıntıları da günümüzde risk taşımaktadır ve sadece klorlu su, güvenli su anlamına da gelmemelidir. İçeriğindeki diğer bileşenlerin de mutlaka test edilmesi gerekir. Sertlik dediğimiz şey suyun içeriğindeki kalsiyum, magnezyum, demir gibi iyonların, metal iyonlarının diğer iyonlarla oluşturduğu bileşikler anlamına gelmektedir. Bunlar diğer iyonların türüne göre geçici, kalıcı sertlik olarak adlandırılır ve ikisinin toplamından da söz edilir. Kalsiyum insan vücudu için çok önemli bir mineral ve yeterli alınmadığı zaman e, sağlıklı bir gelişim olamaz. E, sert suları eğer içimindeki bu rahatsız edici tat nedeniyle arıtma yoluna gidersek vücudumuz için çok yararlı olan kalsiyumdan da mahrum kalmış oluruz. Kalsiyumun ve magnezyumun fazlasının böbreklerde hasar yaptığı e, düşünülmektedir ama bunu kanıtlayacak bulgular çok yoktur. Evde kullandığımız kimi iyon değiştirici mekanizmaya dayalı e, basit e, arındırıcılarda şöyle bir risk söz konusudur. Bu reçinelerle suyu temas ettirdiğiniz zaman suyun içeriğindeki kalsiyum ve magnezyum iyonları reçine üzerinde tutunmakta ama karşılığında suya sodyum iyonu geçmektedir. Bu da özellikle tansiyon hastaları için daha büyük bir risk demektir. Ayrıca çok sayıda, yani çok miktarda kalsiyum ve magnezyumun uzaklaşmış olması yine sağlık için bir eksikliktir. Elementer kirleticilere baktığımızda bunlar genelde eser düzeyde de olabilen e, kirleticilerdir. Miligram bölü litre veya çoğu mikrogram bölü litre düzeyinin altında olması istenir. Bunların içinde ağır metal diye adlandırdığımız sağlık için ciddi tehdit oluşturan türler söz konusudur. Bunlardan kadmiyum özellikle borulardaki korozyon nedeniyle içme sularına karışabilir ve bunun için beş mikrogram bölü litrelik bir sınır değer getirilmiştir. Kurşun yine kaynak işlemlerinde kullanıldığı için borulardan suya karışabilmektedir. Bunun için on mikrogram bölü litrelik bir sınır değer getirilmiştir. Civa ise çok daha küçük bir e, sınır değer e, ile e, olmaması istenen ağır metallerden biri. Civanın bir diğer özelliği de e, kirli sularda yetişen balıkların bünyesinde çok daha fazla, suya göre bin kat kadar daha fazla birikebilme riskidir.
Bunun dışında çok daha az düzeyde bulunabilen, etkileri de tartışılan e, e, kimi metal iyonları da söz konusudur. Onları vakit darlığı nedeniyle biraz hızlı geçeceğim. Yarı metallerden e, en çok dikkate almamız gereken arsenik, selenyum, antimon. Arsenik konusunda Sayın Profesör Doktor Emirhan'dan daha ayrıntılı bir bilgi vereceği için onu biraz hızlı geçeceğim. Selenyum ise e, azı karar çoğu zarar diyebileceğimiz metallerden biri. Az miktarda belli bir sınırın altında vücut için çok faydalı, e, kansere karşı e, koruyucu ama belli bir değerin üzerinde kanser riski taşıyan bir element. E, antimon ise özellikle kullandığımız ambalajlardan e, bir katalizör olarak kullanıldığı için polimer endüstrisinde bu ambalajlı sulardan suya geri geçebilen ve insan sağlığını tehdit eden bir metal. Bu da e, yarı metal. Bu nedenle bunun içinde bir beş mikrogram bir litrelik bir sınır getirilmiş ama son zamanlarda bu sayı biraz daha yukarıya çekilmiştir. Kalay bileşikleri özellikle organik bileşiklerle oluşturduğu türler biraz daha zehirli etki yaratabilmektedir. Bunun dışında suda bulunabilen fosforlu türler veya florürler, bunları biraz daha kısa geçeceğim. Florür de yine azı karar, çoğu zarar diyebileceğimiz iyonlardan birisi. Azotlu bileşikler, nitrat, e, nitrat içinde getirilen sınır değer on miligram bölü litre düzeyinde, fazlasında bir kanser riski söz konusu. Nitrit, e, nitrit asıl kansere yol açan tür. Bu nedenle sınırı biraz daha düşük, kesinlikle olmaması istenir. Amonyak varsa suda o dışkıyla kirlendiğinin bir ölçüsüdür ve risk taşıdığını gösterir. Bunun dışında suda bulunabilen kükürtlü bileşikler de var. Bunlardan e, bizim dikkatimizi çeken e, sülfat olabilir içinde. Bu da katartik bir etki yaratmaktadır. Suyun asitliği dersek eğer, içilebilir bir suyun e, asitlik düzeyi altı buçuk pH'ı altı buçuk sekiz buçuk aralığında olmalıdır. Bu da burada göstermeye çalıştığım şeyden de anlaşılacağı üzere şu aralığa denk düşmektedir. Sularda e, patojen maddeleri uzaklaştırmak için klorlama yapılır ama bunların kimi kalıntıları da büyük bir risk oluşturmaktadır. Özellikle bunların organik bileşiklerle oluşturduğu e, yapılar biraz daha risklidir. Bu nedenle küçük sınır değerler getirilmiştir.
Suda yine tarımda kullanılan ilaçların doğal su döngüsü sırasında suya karışması ve bunlardan e, dayanıklı olanların özellikle suda kalması nedeniyle bir risk söz konusudur. Bunlar da çok düşük düzeylerde de olsa endokrin, çoğu endokrin bozucu yapılardır. Suda radyokimyasal bileşiklerden e, en çok dikkat çeken doğal kökenli radyum ve potasyum kırktır. E, bunun dışında suda bulunabilen demir ve mangan daha çok suyun tadını olumsuz etkilediği için dikkate alınır. Onun dışında sağlık için çok büyük risk taşımaz ama e, bu nedenle bir sınır değer getirilmiştir. Ambalajlı içme sularına gelecek olursak, içme suyunun ticarileşmesi ilk kez bin dokuz yüz altmış altı yılında yönetmelikle e, bağlanmıştır. Ve e, burada doğal kaynak, maden, içme suları, tıbbi suların istihsali, ambalajlanması ve satışı hakkında yönetmelik ile pet şişelerin dolumuna izin verilmiştir. Burada e, Sağlık Bakanlığı tarafından bu ambalajlı suların içeriği denetlenmelidir. Biz de e, bir tüketici olarak ambalaj üzerindeki kapakta, şişe üzerinde, etikette ve emniyet bandında mutlaka suyun adını görebilmeliyiz. Ayrıca bu ambalajların sıkıca kapalı olduğuna ve etiket bilgilerinde Sağlık Bakanlığı'nın tarih numarası bulunduğuna dikkat etmeliyiz. Bu etikette e, suya ait kimi önemli bilgiler yer almalıdır. Eğer size aldatıcı, yanıltıcı bilgi içerdiğinden şüpheleniyorsanız bunun için de bir hat mevcuttur. Ambalajlı suların dayanıklılığı, bu da günümüzde en çok konuşulan konulardan biri. Şişe ambalajının cinsi, kalınlığı, bulunduğu ortam, oradaki atmosferdeki kimi gaz olsun, diğer maddeler olsun geçişi, bunlar çok önemlidir. Bu nedenle cam şişelerde bu, bu sorun çok yaşanmazken pet şişelerde veya polikarbonat ambalajlarda bu geçiş mümkün olabilmektedir. Olabildiğince biz bunu dış ortam kokularına karşı koruyacak şekilde yerleştirmeliyiz. Ee, üretim koşullarında yüzde yüz hijyen koşullarına uyularak doldurulmadıysa eğer, içerisinde mikroorganizma üreyebilir. Eğer e, kokulu veya renkli su ise kesinlikle bozulduğunun işaretidir. Şişelenmiş suyu depo ederken ve tüketilen ortamda saklarken raf ömrüne de dikkat etmemiz gerekir. E, P E T ambalajların biraz daha iyi koşullarda saklanması gerekir.
Burada e, suları depolarken ve ambalajlarken polikarbonat ham maddesinden yapılmış damacanalar kullanılmakta ya da e, küçük şişeler için petler kullanılmakta. Bu polikarbonatlar gözle görülmeyen küçük gözenekler içerdiği için az önce de bahsettiğim gibi kemik kokuların geçişine izin verebilmektedir. Damacanaları bu nedenle depolarken yani darbe ve çatlakların da olmadığına dikkat etmemiz lazım. Direkt güneş ışığından korumamız lazım. Serin bir yerde deterjanlardan, diğer kimyasal maddelerden uzak bir ortamda mutlaka depolamamız lazım. Polikarbonat malzemelerin kullanımına ilişkin çok yakında çıkan bir haberi hemen son dakika sunuma attım. Burada bunların üretim tarihinden itibaren en fazla yetmiş beş kez kullanımına izin verileceğine ilişkin bir bilgi var. Hatta çipli takip yapılarak <laughs> bir yıl içinde üç kez bunlar taranarak kontrolü yapılacak. Bu diğer bir şişe türü ise P E T. Bunlar hafif, yarı saydam. Bunun en güzel özelliği geri dönüşebilir olması. Bunları kesinlikle işte ısı ortamlarında tutmamalı, doğrudan güneş ışığı altında tutmamalı, on beş dereceden düşük sıcaklıkta saklamalıyız. Pompalar da önemli bir e, su için önemli bir araç. Bunları kullanmadan önce mutlaka yabancı koku içerip içermediğine, temiz olup olmadığına bakmalıyız. Tıpasını kapalı tutmalıyız. Bu pompayı düzenli aralıklarla temizlemeliyiz. Önce bu içine giren borunun iç ve dış kısmını bir fırça ile temizleyip ardından kaynar su içeren bir bardaktan çekip boşaltarak ve bu işlemi birkaç kez tekrarlayarak temizleyebiliriz. Eğer pompanın kirlendiğini görüyorsanız ve temizlenmiyorsa mutlaka değiştirilmesi gerekir. Damacana ve sebiller kullanılırken az önce söylediklerimi bir özetlersek güneş ışığına doğrudan konmamalı, nemli buharlı ortamda tutulmamalı, tozdan arındırılmalı, temiz tutulmalı, dış yüzeyindeki tozlar da mutlaka uzaklaştırılmalı. Eğer deterjanla yıkanıyorsa bol suyla mutlaka durulanmalı. Evlerimizde kullandığımız su arıtma cihazları genellikle lavabo altına monte edilen e, ve özel muslukla çalışan sistemlerdir. Bunlar e, gerek şebeke suları gerekse hani şebeke suyundan uzak kalitesi bilinmeyen suların da arıtılmasında kullanılabilir. E, şeklimiz çıkmıyor ama burada üç ayrı bölme var. E, birinci bölmede önce bir ön arıtım, bir filtrasyon işlemi yapılıyor. Burada e, su, çamur, pas, asbest gibi tortulardan temizleniyor. İkinci aşamada aktif karbon ünitesi var. Burada kötü kokular, gazlar e, biriktirilerek suyun içeriğinden alınıyor. Üçüncü aşama ters ozmoz dediğimiz bir aşama. Çok küçük gözenekli bir membranla ayırarak basınçla suyun diğer tarafa geçmesi sağlanıyor. Bu sayede içeriğindeki tüm iyon ve moleküllerden ayrılıyor. Çok küçük iyonlar hariç büyük bir kısmından ayrılıyor.
E, tabii burada e, kimi zararlı türleri uzaklaştırmış olmakla kalmıyoruz. Kimi yararlı türleri de aslında önemli ölçüde uzaklaştırmış oluyoruz. Benim e, sonuç olarak söyleyebileceğim, içme suyu tüketiminde üçlü bir saç ayağı olduğu, bunların sırasıyla üretici, pazarlamasını yapan kuruluşlar, dolumu yapan kuruluşlar ve tüketici olarak bizlerin de bunları depolarken, kullanırken sorumluluğumuz olduğunu söyleyerek sözlerimi tamamlamak istiyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi diğer iki arkadaşım da konuyla ilgili bilgi verdikten sonra hep beraber sorularınızı alacağız. Teşekkürler.